Zaten İpek darlandığı zaman, bunaldığı zaman gelip senden yardım isteyecek oğlum.
E yani.
Bulamazsam da ne yaparım? Daha kendim hallederim.
<laughs> Kendin halledersin.
Kurtuğa.
<laughs>
Kurtuğa.
Belki de abini de kurtarmaya sen gidersin İpek.
İki erkeği nasıl dövdüysem?
Aynen, devam et.
Ben
<laughs>
E,
peki dört beş tane erkekle tek başıma en baş ettiysem?
üf, Battal Gazi misin be?
Anne, abimler kocaman bir çocukla beş, dört, on beş, on ya da beş kişiyle kavga ettiler.
Hı.
Yok. He doğru.
Evet, gördüm sizi. Abdülbaki falan filan vardı.
Zorunda kalmadığınız sürece kimsenin canını acıtmayın, tamam mı?
Anne bak şimdi Enes, Enes diye bir çocuk var, tamam mı?
Tamam.
Benim anaokulundan. Çok darlıyor bizi.
Hı.
Ee, en son e, beni de çağırdılar onu dövmeye, tamam mı?
Aa.
Birinci sınıfta. Ee, işte o da arkadaşlarını toplamış. Ee, herkes kaçtı, tamam mı?
Hı.
Herkes kaçtı, beni tek bıraktılar. Ben de dedim ki ne olacak, ben döveyim dedim. Denedim. Enes'i yere yatırdım. Arkadaşını dövdüm. Diğeri kaçtı zaten.
on beş kişiyi tek başıma yendim he.
Ben de beş altı yedi kişiyi tek başıma hallettim.
Er, ben de on beş kişiyi erkeği yaptım.
Erkek, erkek.
Değil mi?